Kamamızı temizledik, zincirimizi temizledik. Ee, başka hava filtresini temizledik. Motorun kendisini komple bir temizledik. Bir şey yapmadık. Zincir gergisini biraz boşluk verdik. Çok sıkıymış. Zaten bu zamanla gevşer. Bundan daha sıkıydı. Değiştirdiğimiz bujiler. Ee, benzin filtresini temizledik. Hava tuttuk. Başka benzinini değiştireceğiz. Kirli benzinli. Şurada yeni benzinimizden katalım. Dökmemek için huni. Tam gerisini görmediğimiz için. Burada da yağlı benzinimiz var. Uygun oranda karıştırılmış. Oranla birazdan söyleyeceğim ya da arkaya ses ekleyeceğim. Bunu ağzına kadar doldurmuyoruz. Biraz boşluk veriyoruz. Burada Husqvarna'nın kendi oranlı yağ bidonu var, öyle söyleyeyim. üç litreye altmış mililitre, beş litreye yüz mililitre şeklinde. Buradan kutuyu sıkınca istediğimiz hazneye doluyor. Ne kadar istiyorsak tabi. Benzin filtresini çekmek için kullandığım lastik, kancalı lastik. Buji anahtarımız. Benzin kapağını kapatmadık. Bunu kapatalım hemen. Tamam, şu an kapandı. Şimdi bileme işlemine geçeceğiz. Bazı dişler taşa toprağa bir yere değmiş, aşınmış. Onun için. Şimdi burada elimizde bir tane bilye var. İyi. Buna bakalım. Bu daha küçük ve sıfırı. Bence bu daha iş görecek düzeyde.
Testerenin zincirini bilerken zincirin üzerinde bir çizgi var. E'yi hangi açıda sürtmemiz gerektiğini gösteren, genellikle otuz otuz beş derecelerde oluyor bu. Ee, buna uygun sadece ileri yönlü, geri asla çekmiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Zincirimizin ağzı taşa toprağa değdiği için kimi dişler kırılmış. Burada E'ye bazı dişleri daha fazla sürtmek zorunda kalıyorum. Diğerlerini ona eşitlemeye çalışıyorum. Bu şekilde absürt olmadan eşitlemeye çalışacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yok ya, maç vardı da maça geldim. Öyle yürüyerek gelin dedim. Ne yaptın?
Vallahi adamı komple parçaladım.
Kimin bu?
yüz onu.
Niye parçalıyor?
Burada videoyu hızlandırdığım için ileri geri yönlü eğlediğimi düşünebilirsiniz ama tek yönlü yapıyorum. Bazı dişler kırılmış, bir tanesinin yarısı yoktu yani. Ona göre eşitleme yapacağız. Şimdi bu taraf bitti, diğer tarafa geçiyoruz. Onun için motoru karşımıza almamız gerekiyor. Açıyı bozmadan yine aynı şekilde devam ediyoruz.
<laughs> Ne diye ne diye?
Galiba bir şeyler dedi.
Oğlum azıcık yürüdük, terledim gene ben abi.
Bileme işlemimiz bitti. Yarın kesim denemesini yapacağız.
Önceki nöbet genel temizlik, benzin filtresi temizliği, hava filtresi temizliği, zincir, kama temizliği, ondan sonra buji değişimi yaptık ama motorumuz hala çalışmamakta ısrar ediyor. O yüzden karbüratör ayarı yapacağız. Bunun için küçük yıldız bir tornavidaya ihtiyacımız var.
Şöyle önce bir çalıştıracağız. Burada dal yukarı doğru boşluk oluşturduğu için kesmiyor, biraz zor kesiyor. O benden kaynaklı.
Ağzını bile dedim abi, ona bakıyorum.
Hmm.
Bence on numara.
Vallahi çalış kesiyor var.
Yok, ucundan alacağım.
Bayılıyorum abi.